Merhaba değerli arkadaşlar. Mayıs ayı sonu itibariyle E Y T emekliliği için başvuranların sayısı bir milyon sekiz yüz elli bine ulaşacak. Sosyal medya hesaplarıma ve gazete köşeme gerçekten E Y T'lilerden çok sayıda sualler gelmekte ve bu suallerin başında da hocam Mart ayı içerisinde başvuruda bulundum, halen beklemede diyor ve halen daha maaş bağlanmadı. Sağdan soldan borçlandım, bankadan borçlandım ve şu anda çalışmıyorum, ben ne yapabilirim, S G K'dan ne zaman para alabilirim diye gerçekten çok sayıda e, takipçimiz bu sualleri sormaktadır. Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olarak sizler de ilkleri bizlerden öğrenebilirsiniz. yirmi beş yıllık sosyal güvenlik S G K e, çalışmamızdan, deneyimlerimizden faydalanarak ilk bilgileri alabilirsiniz. Şimdi bunu da ifade ettikten sonra şunu söylüyorum. Mart ayı içerisinde başvuruda bulunan bütün E Y T'liler başvuru tarihine kadar özellikle e, örneğin üç Mart'ta başvuruda bulunan bir kişi dört Mart'ta, beş Mart'ta ya da altı Mart'ta. Mart ayı içerisinde başvuruda bulunan bütün E Y T'liler Haziran ayı içerisinde başvuru tarihlerinden itibaren eğer doksan gün geçmişse S G K'ya yazılı başvuru yaparak S G K'dan para alabilirler, avans alabilirler. Demek ki Mart ayı içerisinde E Y T başvurusu yapmışsanız doksan günde gecikme olmuş ve halen maaş bağlanmamışsa Haziran ayı içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidip başvurarak bir dilekçeyle şu tarihte başvuruda bulundum ancak aradan doksan gün geçmesine karşın halen tarafıma maaş bağlanmamıştır şeklinde yazacakları bir dilekçeyle avans talebinde bulunabilecektir. Dolayısıyla avans miktarı da asgari ücretin net üç katı tutarındadır. Bu da yirmi beş milyon beş yüz otuz bin lira civarında bir avanstır. Bu avansı aldığınız zaman ayrıca S G K'ya faiz ödemenize gerek yok. Bu ileride bağlanacak olan E Y T emeklilik maaşınızdan peyderpey kesilmek suretiyle e, tahsil edilecektir. Ayrıca bir faiz ödemeniz söz konusu olmayacaktır. Demek ki E Y T ile ilgili emeklilik başvurusunda bulunduk ve aradan doksan gün geçmişse S G K'ya gidip avans talebinde bulunabiliriz. Evet, siz değerli takipçilerimizi, değerli arkadaşlarımızı rahatlatmak için her zaman çözümler sunmaya devam edeceğiz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.